G S M İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone on beş Pro Max ekran değişimi gerçekleştireceğiz. Cihazımızın ekranı kırık. Hızlı bir şekilde gösterelim sizlere de dostlar. İç ekranımızı. Hiç görüntü vermedi. Bakalım bir de şarjı takalım arkadaşlar. Evet, akım çekiyor ama görüntümüz maalesef yok arkadaşlar. Arka tarafında cihazımızın kamera koruması var. Bu da çatlak zaten müşterimizin. Onu hiç ellemeyelim, çıkartmayalım da. Göstereyim bu şekilde sizlere. Evet, bakın yeşil ekran çıktı dostlar. Şimdi hızlı bir şekilde Allah. Oo, müşterimize bildirimler düşüyor. Evet, alt vidalarımızı söküyoruz. Bakalım cihazımızı kapatabilecek miyiz? O halde deneyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım bir. Ekranımızın dört bir köşesini ısıtıyoruz. Evet, yeterli olacaktır arkadaşlar. Kapatalım böyle. Meşlerimizi ekranımızın alt tarafına doğru takıyoruz. Alkolümüzü döküyoruz. Ama bu ışığımız bir yamulmuş sanki. Evet. Ekranımız parıl parıl parlıyor.
Arkadaşlar bu cihazımız daha önceden açılmış ve içerisinde eksik vidaları mevcut. Olmadı bunları da bir tamamlayalım, bir bakalım. Koruma demirimizi yerinden çıkarttık dostlar. Batarya konnektörümü yerinden çıkartıyorum. Ekran konnektörümü yerinden çıkartıyorum. Sensör fleximi de yerinden çıkarttım. Daha önceden zaten cihazımızın ekran değişimi gerçekleşmiş dostlar. Şimdi ben bir bakayım. Bir, bir de hızlı bir şekilde bulayım arkadaşlar. Biraz bekletiyorum sizleri dostlarım. Evet. iki adet vidamızı. Aha. Ya abi ya. Vida düştü değil mi? Bir bakacağım arkadaşlar, yine olmadı. Evet. Şimdi orijinal servis ekranımızı kutusundan çıkarttık. Montajını gerçekleştireceğiz. Batarya konnektörümü takıyorum tabi o ara. Olmayan yerleri takmayacağım. Oraları en son takacağım. Hadi takalım. Evet, burada vidalarım var dostlar. Bunlara bir bakayım hızlıca. Eğer varsa zaten buradan kullanacağım. Bir tane burada buldum. Düşeni buldum, evet.
Evet dostlar, diğer vidamızı da yerine oturtturduk. Kameramızın tozlarını bir alalım. Aynı şekilde ekrandaki tozları da aldık. Alt vidalarımızı yerine oturtturuyoruz arkadaşlar. Power tuşumuza basalım. Cihazımız bir açılsın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elma logomuz geldi. Şimdi bunu tekrar yapıştırın diye şey yapıyorum. Bakalım. Ön kamera toz mu? Yok, hayır. Bu resmi bir geçelim dostlar. Şifremiz mevcut. Dokunmatiğimizi kontrol edelim. Ekran etkinleştirmesini e, ikinci el veya orijinal parça olarak yazacak. O en son zaten arkadaşlar müşterimizden cihazımızın şifre, cihazın şifresini falan alacağız. Eğer verirse biz yapacağız. Vermezse kendisi yapacak. Zorla tabii müşteriden şifreyi alamayız. Öyle bir hakkımız yok. Evet arkadaşlar, cihazımızın işlemleri bitti. Cihazımızın işlemleri bittiği için şarjı da bitti. <laughs> Evet dostlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.